Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Birinci dokunulmazlık oyununu kazanan isim Poyraz oldu. Poyraz şaşırtan bir çıkış yaptı. Adada olmasını istemediğim iki isim var dedi ve Batuhan, Aleyna isimlerini söyledi. Adayı Batuhan ve Aleyna'nın neden hak etmediğini ise şöyle açıkladı. İki isme de hem samimiyetsiz hem de yapmacık bulduğunu söyledi. Siz Poyraz'ın bu düşüncesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Poyraz'a katılanlar videoya like bırakmayı unutmasınlar. Katılmayan arkadaşlar da yorumlarda belirtsin. Bakalım kimler ne düşünüyor? Gelelim Poyraz'ın belirlediği birinci eleme adayına. Poyraz'ın söylediği isim Batuhan oldu. Bu durumda birinci eleme adayı da Batuhan olmuş oldu. Arkadaşlar, kanala abone olarak ve bildirimleri açarak en güncel bilgilerden ilk haberdar olabilirsiniz. Hepiniz hoşça kalın, görüşmek dileğiyle.